Gözünle bakarsan bana beni görürsün, gönlünle bakarsan bana seni görürsün demiş Mevlana. Mevlana aslında bu sözünde bizlere son derece derin bir gerçekliği ifade etmiş. O da şu: İnsan dış görünüşünden, iki gözümüzle gördüklerimizden ibaret bir varlık değildir. Eğer sen her bir insana gönlünle bakmayı tercih edersen, her bir insanın senin bir aynan olduğunu göreceksin. Sendeki bir enerjinin, duygunun, bir şeyin karşılığı olduğunu göreceksin. Çünkü canımızı en çok acıtan insanlar aslında şifaya en fazla ihtiyaç duyduğumuz yerleri bize aynalarlar. Maneviyatta bu aslında tevhidin kapısını aralamaktır. Burada ben ve sen ayrımı ortadan kalkar. Her bir insan Yaradan'ın seni sana aynalayan bir tezahürü haline gelir. Bir sınav olmaktan çıkar, bir ayna haline gelir. Unutma, zihin ayırır, kalp birleştirir. Gözle gördüklerimiz ikiliği gösterir, gönlümüzle baktıklarımızsa sadece birliği bizlere gösterir. Peki sen yaşamında kişilere, olaylara hangi pencereden bakıyorsun?